Kayıtlardaki o son fısıltı, 302 numaralı odadan gelen o keskin çığlık, kaybolan adamın son görüntüleri, ya o lanetli odadaki sıradaki kurban sen olsaydın? 1978'de araştırmacı Arthur Miller, Perili Otel'in 302 numaralı odasına girdi. Önceki kayboluşları belgelemekti amacı. Gece yarısı telsizinden boğuk hıçkırık sesleri ekibi dehşete düşürdü. İletişim kesildi. Sabah kapı kırıldığında Miller'dan geriye sadece titreyen bir kamera ve boş bir oda kaldı. Duvarda kanla yazılmış çözülemeyen semboller vardı. Eşyalar yerli yerindeydi ama Miller asla bulunamadı. Buhar olup uçmuştu. Ama odanın asıl kabusu yeni başlıyordu. Yıllar sonra giren her görevli tarifsiz dehşet yaşadı. Duvarlar fısıldıyor, eşyalar hareket ediyor, aynalarda gölgeler beliriyordu. Adı geçince bile tüyler diken diken. Adı geçince bile tüyler diken diken. Miller'ın kamerasındaki son kayıt. Boş yatakta aniden beliren şekilsiz bir karartı. Sonra sadece statik. O odada hala yaşayan bir ruh var. Peki ya bu ruh kendiyle birlikte götürecek yeni birini arıyorsa? Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıp Name burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.